Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte State oynuyoruz arkadaşlar. Biraz da Minecraft'ta ara verdim arkadaşlar. State.io'dan sonra Minecraft çekeceğim arkadaşlar. Bugünlük bir tane de State.io çekelim arkadaşlar diye düşündüm. Her gün Minecraft Minecraft canınız sıkılır diye düşündüm arkadaşlar. Her gün başka bir şey çekiyorum arkadaşlar. Kuzenimle artık oynamamaya karar verdik arkadaşlar. İki kankaları kendi başına geçecek kanka arkadaşım. Yani boş yere abone olmayın. Böyle. İki kankalar, dört kankalar diye geçeceğiz arkadaşlar. Üç kankalar diye videolar da çekebilirim. Tek kankalar diye bir video çekeceğim diye düşünüyorum. Şimdilik adım Dursun Baş diye kalsın arkadaşlar. Bunun altına yazacağım State iyi oynadım diye düşünüyorum. Eğer ki arkadaşlar bu videoya gelirse bir abone, daha neler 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 yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Buradan oraya sal. Arkadaşlar böyle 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 her yere saldırabiliyoruz arkadaşlar. Her yere. Buradan oraya, oradan oraya, şuradan şuraya arkadaşlar diye geçebiliriz. Mesela ben oraya alırım şu anda ama almıyorum. Neden acaba? Neden? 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 Diye düşüneceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum. İstemiyorum. Ama birinciyiz arkadaşlar yine. Bir dahaki videolarımda bay bay. Görüşmek üzere.